Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Hunter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hem tavşan hem de tilki avı yapacağız. Yani belki eğer fırsatımız olursa arkadaşlar, belki bir kanguru, belki domuz yaparız ama domuz yapmayacağım veya kanguru. Yani ben genellikle şurada avlanacağım arkadaşlar. Bak şu hiza. Tam bak şöyle. Yani şurayı kullanmıyorum hiçbir şekilde. <laughs> Benim yapacağım yerler şurası avlar. Çünkü genellikle tilkiler ve tavşanlar burada oluyor. O yüzden için ben de buradan avlayacağım. Yani şu yol hizasından itibaren avlamayacağım. Yani benim bölgem buralar. O zaman sizi fazla bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada ben bir de tripod aldım. Bir tavşan yuvası falan görürsek hop dikeceğim bunu. Zaten pompalımız da bu arkadaşlar. Biliyorsunuz bunda kurt adam avlıyorduk. Şimdi tavşan avlamak nasip olacak. Bu da zaten tilkiler için, yani daha doğrusu kurtlar, tilkiler, çakallar için ideal bir tüfek. Bunu kullanacağım. O zaman hadi videomuza geçelim. Birini vurdum arkadaşlar. Birini hallettik. Güzel bir yer buldum. Birkaç tane var. Burada biraz avlanacağım. Birini daha avladık. Bakalım başka var mı? Olması lazım. Bir iki tane, üç tane daha gördüm. Burada izleri var yani. <laughs> Erken de yuvayı bulmam iyi oldu. Böylelikle şimdiden iki tane tavşan avlamış olduk. Böylelikle bir av daha yaptık arkadaşlar. Tripod çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Özellikle böylesi durumlarda. Ve bir de tavşan iyi kazandırıyor arkadaşlar. Bir de bir köpeğiniz olursa direkt yerini de bulur. Böylelikle iyi şey kasarsınız. GMS. Başka var mı? Böylelikle 4 tane avladık şimdiden. Başka var mı acaba? Bekleyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim. Ha? Varmış arkadaşlar. Güzel. Acaba başka var mı? Bakacağım. Yine bekleyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim. 2 tane daha olmalı. 2 tane daha olmalı.
Güzel. Başka var mı? Yok galiba. Devam edelim. Biraz daha bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi burada yeterince bekledim. Başka yok. Çünkü hepsini vurdum herhalde. Yani şu an 5 tane falan bir av yaptım. Başka var mı? Bakayım bir. Bir tane de burada var. Hepsi de erkekmiş ha. Hepsi de erkekmiş. Zaten diğerleri de burada arkadaşlar. 3 tane yan yana yatıyor. Bakayım bir. Şununla bir fotoğraf çekinirim ben bu arada ya. Şöyle güzel bir fotoğrafımız olur bence arkadaşlar. Bu da erkekmiş. Bu da erkekmiş. <laughs> Hepsi de erkek. 44 GM'si de para verdi arkadaşlar. Harika, harika. Bu arada az önce bir tane daha fark ettim, vurmamışım. Bak bir tane daha var orada, gördünüz mü? Onu da bekleyeceğim arkadaşlar. Bu da dişi. Şimdi arkadaşlar şimdiye kadar tam 6 tane av yaptık. Ve toplam 200 GMS kastım bile arkadaşlar. Şimdi bu standı bir daha geri kuracağım buraya. Şöyle bir daha geri kuracağım. O hayvanı da avlayalım ya. Ben onu orada bırakmayacağım yani. Bu burada avlanacak o hayvan. O hayvanı da avlayacağım arkadaşlar. Bir tane de yeri burada var bunun. Bir tane de burada bunun yuvası var. Evet, onu da vurdum. Bana bir mermi harcattı ama olsun. Önemli değil, önemli değil. Hiç sıkıntı yok. Şunu da alayım. Kafam karıştı ya. Acaba nereden çıktı falan bakıyorum ama yok yani. Erkek bu da. Allah Allah. Bir tane sadece dişi vurdum arkadaşlar. Onun dışında hepsi erkek. Yani bence ben burayı mahvettim bu arada. Aynen. Yani burada hayvan bırakmadım. Tavşan. 7 tane tavşan avladım. Ve 239 GMS de para kastık. Şimdi buradan gideceğim arkadaşlar. İleri gideceğim biraz. Yani şu an buradayım. Buraya bence daha gitmeme gerek yok şuralara. Yani buralara gitmeyeceğim. Şöyle devam edeceğim. Şu taraflara doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Kurt. Kurt diyorum işte. Pardon. Tilki için biraz uğraşacağım. Bir bakacağım arkadaşlar. Zaten şu anlık 7 tane tavşan avladık. Şimdi sıra tilki avında.
Hiç beklemiyordum. Bak gram ses vermedi arkadaşlar. Hani şöyle bir bakayım, böyle ufaktan böyle bir ses versin. Yok. Sabahtandır çalıyorum. Gram ses vermedi hayvan. Çok ani geldi ya. Yani kilosu çok düşük be. Kötü arkadaşlar bu arada bu yani tilkiler bu arada kilosu yüksek olunca çok fazla GMS veriyor. Yani 6 kilo en düşük olanı, yani en düşük kilosu çok düşük olanı bu. Böyle 100 bakıyorsun 120 vermiş, 110 vermiş. Bu arada şeyi değiştirdim. İzleri hani takip ederken falan karışıyor. Hani kırmızı ya zaten yerler. Ben de pembe yaptım arkadaşlar. Pembe kötü gibi ya. Bir de bir mavi deneyeceğim. Pembeyi de beğenmedim. Bir de bir maviyi çevireceğim onu. Evet. Harika bir tane daha tilki buldum arkadaşlar. Bunu yeşil olarak kaldı. Bir yeşil yaptım ama çimler de yeşil. İyi olmadı bu. Bunu da değiştireceğim. Fazla onun için beklemeye gerek yok. Zaten her türlü ateş edeceğim arkadaşlar. Her türlü ateş edeceğim için fazla beklemenin de manası yok yani. Arkadaşlar pembe yaptım. Nasıl? Bence en iyisi pembe şu an. Her rengi denedim arkadaşlar. Çöp. En iyisi pembe. Ben de pembe de artık kararlaştırdım. Dişi 58 GMS. Harika. Skoru da çok iyi arkadaşlar. Yani 7.9, biz ona 8 kilo diyelim arkadaşlar. Bence harika bir av oldu. İleride bir tane daha tavşan gördüm yuvası. Ona bir bakacağım. Ya da bakmaya da bilirim. İlerleyebilirim. Daha sonra oraya gidebilirim. Ona bir karar vereceğim arkadaşlar. Ölmesi lazımdı be. Öldü mü? Öldü. Güzel. Burada yuva buldum ama arkadaşlar pek şey değil. Heylan daha bir tane daha var. Ona da ateş ettim arkadaşlar ama o hayran hayatta. Onu da bekleyeceğim. Onu da bekleyeceğim.
Güzel. Onu da vurdum. Oo, şuna bak arkadaşlar. 64 GMS. Çok güzel verdi. Çok güzel verdi. Skora bakın. Harika. Harika. Eğlen daha var. Bekleyeceğim. Bunu da vurdum. Açık bölge arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. 47 GMS çok güzel. Harika. Harika. Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi 500 GMS oldu bile. Sadece tavşan avlayarak. Avlandığım bölgede şu taraf arkadaşlar. Burası. Tam şurası arkadaşlar. Şöyle hatta şunu temizleyelim. Temizle temizle. Aa, burası benim geldiğim. Bak tam şurası arkadaşlar. Nasıl 0 ile 10 arası ya? Arkadaşlar gördünüz mü? 0 ile 10 diyordu. Şöyle olarak. Şaka mı be? Umarım böyle bir 8 falan vardır ya. İyi, çok güzel. Çok güzel. 52 GMS arkadaşlar. Çok güzel kilosu. Sıkıntı yok. Yani oyun 0 ile 10 arası diyordu yani. 5 de demiyor yani. Burada tavşan falan var arkadaşlar. Burada eğer yuvaları falan varsa güzel olur. Ben burada avlarım. Böyle beklemiyordum. Böyle hayal etmiyordum. 37 GMS. Bu da <laughs> arkadaş şu izlere bakar mısınız? Bak şöyle takip ede de geldim. Ya demek daha bir sürü var burada aslında. İlerlesem demek daha bir sürü bulurum. Baksanıza ya. Her yerde tilki izi var. Her yerde tilki izi var arkadaşlar. Ama yeter bence. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Bugün toplam 4 tane tilki avı yapmış olduk. Aynı şekilde 10 tane de tavşan avladık. Toplam 572 GMS kastık arkadaşlar. O 72'yi boş ver, onu düz yuvarla 600 GMS kastık. Ve aynı şekilde toplam 14 tane de av yapmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.